Parvati, annem çayı su nehrini yapmasını istememiş miydi? Niye sen yapıyorsun?
Bırak ben yapayım abla. Belki biraz sakinleşirim. İçimde fırtınalar kopuyor.
Parvati, yoksa...
Maitri mutfakta mısın?
Evet.
Buraya gel.
Bu...
Hayır, sen git lütfen. Hadi omletleri de ben yaparım.
Peki.
Evet söyle bakalım, avcunun içine Rudra Pratap mı yazdırmak istersin yoksa sadece baş harfleri yeterli olur mu?
Ne düşünüyordun öyle? Eline ne yazdıracağını mı? Rudra mı? Cellat mı?
Neden buraya geldin?
Sana bir şey söylemek için. Artık geri dönmek için çok geç. Demek istediğim, çay uzun süredir kaynıyor. Çok uzun süredir. Ama senin yeniden gelin olma vaktin geldi. 2 gün. Karar vermek zorundasın. O belgeleri imzalamaya razı olmak.
Ya da avucuna bu celladın adını yazıp hayatının geri kalanını ona adamak. Düşün, ne yapacağını seç. Kağıtları getireyim mi?
O kağıtları imzalamamı bekleme, yapmam. Ve seninle de evlenmeyeceğim. Elime de asla kınayla senin adını yazdırmayacağım.
Nasıl? Nasıl? Ben çıkış yolu görmüyorum Paro. Yenilen sen olacaksın. Savaş seninle benim aramda geçiyor. Ve ben yenilmem Paro. Yenilen sensin. Ben çıkış yolu göremiyorum Paro. Yenilen sen olacaksın. Ne yapıyorsun?
Bırak beni, bırak, bırak. Bırak beni, bırak dedim.
Delirdin mi sen? Ellerini yakmak nedir? Aklını mı kaçırdın?
Az önce ne dedin? Bu savaş seninle benim aramda değil mi? Kaybedeceksin dedin. Çünkü sen asla kaybetmezmişsin. Ama hayır, her zaman kazanamazsın. Bu kez kazanmana izin vermeyeceğim. Çoktan kaybettin. Çünkü yanmış elleri asla kına yakamazlar.
Seni kafasız kız. Gel buraya.
Bırak beni, bırak!
Kımıldama. Acıyor mu? Saçmalamanın da bir sınırı var. Sana göre bu iş çocuk oyunu değil mi?
Bana göre değil, sana göre öyle. Evlilik yeminleri, törenler. Bu kutsal şeyler sana göre oyun.
Sen de askerlerimin fedakarlıklarını öyle görüyorsun. Sana ne demiştim? Ölen askerlerin onuru adına yapmayacağım bir şey yok benim.
Parvati canım. Ne oldu sana? Nasıl yandı ellerin böyle?
Aptal ve dikkatsiz olmanın bedeli işte.
Ne yazık ki Rudra haklı. Yandığını hissedemedin mi peki? Hadi gel benimle hemen merhem sürelim canım. Hadi.
दिल की धड़कन सुनी।